Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu konu aslında müfredatın içerisinde yer alan ama bir konu başlığı şeklinde bulunmayan bir konu ve bilmemiz her yönden bize avantaj sağlayacağını düşündüğüm için bu konunun mutlaka öğrenilmesini istiyorum. Ne bu konu? Değişkenler konusu. Mesela bir deney düzeneği gördüğüm zaman bağımlı değişken hangisi? Bağımsız değişken hangisi? Kontrol değişkeni hangisi? Bunları tespit edebilmek adına benim bunların püf noktalarını biliyor olmam gerekiyor. Ben bunu çekmek nereden aklıma geldi peki? Katı basıncını etkileyen faktörleri anlatırken öğrencime şu cümleyi kurdum. Uygulanan kuvvetin katı basıncına etkisini görmek istiyorsan temas yüzeyini sabit tutmalısın. Ya da temas yüzeyinin katı basıncına etkisini görmek istiyorsan uygulanan kuvveti sabit tutmalısın diye bir cümle kurdum ve dedim ki deneyde yalnızca ölçeceğimiz sonuç için etkileyen yalnızca bir bağımsız değişken olmalı. İki tane olursa hangisi onu etkiliyor, ne oranda etkiliyor, bunu net olarak belirlemem çok güçleşir. Bir hipotezde, biraz sonra kuracağız mesela hipotez ne demek göreceğiz. Ee, yalnızca bir tane bağımsız değişken olmalı ki ben sonucu net olarak etkileyen şeyi belirleyebileyim. Örnek veriyorum. Bağımlı değişken ne demek? Bağımsız değişken ne demek? Şimdi konuşmaya başlayalım. Ee, inşallah konunun sonunda daha iyi anladığımızı göreceğiz. Bağımlı değişken dediğimiz şey deney sonucunda ölçülen değişken. Yani ben ne ölçmek istiyorsam deneyin sonucunda, neyin sonucunu gözlemlemek istiyorsam bağımlı değişken bize bunu verir. Biraz sonra vereceğim örneklerde daha net göreceğiz. Bağımlı değişkenin etkisine maruz kalan, pardon, bağımlı değişken, bağımsız değişkenin etkisine maruz kalan ve sonucunda gözlemlenen durumdur. Yani ben buna anahtar kelime olarak etkilenen demek tercih ettim. Etkilenen değişken bağımlı değişkendir. Bağımsız değişken de deneyde kontrol edilen ve bilinçli şekilde değiştirilen değişken olarak adlandırılır. Bağımlı değişken üzerinde etki oluşturur. Bağımsız değişken de bağımlı değişkeni etkiler. Zaten bağımlı olmasının, adının bağımlı olmasının sebebi budur. Yani bağımsız değişkene bağlıdır. Bağımsız değişkenden etkilenir. Ne demek istiyorum? Şimdi çok daha net anlayacağız inşallah. Verdiğim örneklerle. Burada birkaç tane verdim. Daha fazlasını elbette ki verebiliriz. Şimdi mesela bir deney düzeneği kurdum. Fotosentez hızına etkisini incelemeye çalışıyorum ki sekizinci sınıf dördüncü ünitede fotosentez hızını etki eden faktörler diye kanalımda da videosu mevcut. Orada birçok faktör sayıyoruz. Su miktarı, karbondioksit miktarı, ışık miktarı, ışığın rengi gibi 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 birçok şeyi söyleyebiliriz. Ama ben burada karbondioksit miktarının fotosentez hızına etkisini incelemek istiyormuşum. Peki Bunu incelerken, karbondioksit miktarının fotosentez hızına etkisini incelerken acaba ben ne gözlemlemeye çalışıyorum? Oluşan fotosentezi hızını incelemeye çalışıyorum. Yani sonuç benim için fotosentez hızı. Acaba karbondioksit miktarıyla nasıl değişecek? O zaman bakın karbondioksit miktarından etkileniyor fotosentez hızı. Ve deneyin sonucunda ben fotosentez hızını ölçmüş olacağım. Şurada söylediğim tamamını sağlayan deney sonucunda ölçülenin fotosentez hızı olduğunu ve karbondioksit miktarından etkilendiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla baktığım zaman cümleye fotosentez hızının bağımlı değişken, karbondioksit miktarının bağımsız değişken, yani karbondioksit miktarının fotosentez hızını etkilediğini görebiliyorum. Anahtar kavramı bağımlı değişken etkilenen neyden etkileniyor? Bağımsız değişkenden etkileniyor. Ee, bağımsız değişkenim de etkileyen konumunda olduğunu bilmeliyim. Gördüğünüz gibi karbondioksit miktarı etkileyen, fotosentez hızı etkilenen olarak karşımıza çıkar. Peki bu kadar mı örnek? Hayır, tabii ki. Mesela bir de yedinci sınıftan örnek verelim. yedinci sınıf son üniteyi hatırlayalım. Ampul parlaklığı nelere bağlı olarak değişiyordu? Ampul sayısı değiştirir, pil sayısı değiştirir. Bir sürü faktöre bağlı olarak değişebilir ama biz <coughs> hatırlayın mesela işte devreye bağlanma şekilleri değiştirebilir, paralel bağlanma ya da seri bağlanma gibi. Biz bu birçok değişkenin içerisinden devredeki pil sayısını seçmişiz. Diyorum ki bir tek pille çalışan bir devre, bir de iki pille çalışan bir devre kuracak olsam acaba ampul parlaklıkları bundan nasıl etkilenir? Ölçtüğüm şey ne? Ampul parlaklığı. Bakın deney sonucunda ampul parlaklıklarını gözlemlemeye çalışıyorum. Deney sonucunda ampul parlaklıklarını. Peki ampul parlaklığı neyden etkileniyor? Devredeki pil sayısından. Ampul parlaklığı etkilenen neyden etkileniyor? Devredeki pil sayısından. Dolayısıyla devredeki pil sayısına bağımsız değişken, ampul parlaklığına bağımlı değişken diyebilirim. Başka bir örnek verelim. Hep fenden örnek vermeyelim diye farklı bir örnek vermeye çalıştım. Neyi ölçmeye çalışıyorum? Öğrencilerin akademik başarılarını ölçmeye çalışıyorum. Ve bir gözlem yapıyorum sınıf içerisinde. Acaba öğrencilerin akademik başarıları neye bağlı olarak değişiyor olabilir diyorum. Bakıyorum, ölçeceğim bir faktör şu olsun. Öğrencinin derse ilgisi acaba akademik başarısını nasıl etkiliyor? Ne gözlemlemeye çalışıyorum? Öğrencilerin akademik başarısını gözlemlemeye çalışıyorum. Gözlemlediğim şey bağımlı değişkende, hatırlayın. Peki bağımlı değişken neye bağımlı? Ben ne belirledim? Birçok faktör olabilirdi ama ben derse olan ilgilerinin akademik başarıya etkisini incelemeyi seçtim. Dolayısıyla bilinçli şekilde değiştirilenden kastım bu. Derse ilgileri olabilir, Önceden e, hazır bulunuşluk düzeyleri bu konuyla ilgili işte e, altyapıları olabilir. Mesela etkilediğim, incelediğim değişken bu da olabilirdi. Hazır bulunuşluklarının, ön bilgilerinin akademik başarıya etkisi, bunu da inceleyebilirdim ben. Ama ne yaptım? Ben sadece derse olan ilgisini incelemeye çalışıyorum. Dolayısıyla ne yaptım? Bağımsız değişken olarak derse olan ilgiyi seçtim. Bağımlı değişken ne? Akademik başarı. Dolayısıyla değerli gençler, şimdi bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasındaki farkı bu şekilde ayırt edebiliyor olmamız gerekiyor bu saatten sonra. Örnekler çoğaltılabilir. Yani az önce dedim ya, işte katı basıncını etkileyen faktörler, uygulanan kuvvet ve temas yüzeyi. Herhangi bir şeyi etkileyen faktör diyorsam, işte sıvı basıncını etkileyen faktörler, yoğunluk, derinlik gibi gibi bir şeyler söylüyorsam, bir sonucu etkileyen birden fazla değişken, birden fazla faktör olabilir. Bu birden fazla faktörün sadece bir tanesini gözlemleyerek deney düzeneğini oluşturmam gerekiyor. Aslında benim en temelde anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ama işte bunu anlayabilmek için bağımlı değişken, bağımsız değişken kavramlarına da bence hakim olmamız gerekiyor. Ki hatırlıyorum ben bağımlı değişken, bağımsız değişken sorduklarında. E, çıkmış soruda örneği varsa bunu da size yine çekmek isteyeceğim. E, çekip paylaşacağım Instagram hesabımdan. E, şu anda soruların, çıkmış soruların analizini yapıyorum. Bu şekilde. Peki bağımlı değişkeni öğrendim, bağımsız değişkeni öğrendim. Bir de kontrol değişkeni diye bir şey vardı. Acaba bu neydi? Hemen ona bakalım. Kontrol değişkeni ya da kontrol edilen değişken. Az önce anlatmıştım ya. Hani bir sonucu, işte fotosentez hızını etkileyen birden fazla faktör olabilir. Ve e, bu birden fazla faktör evet etkiliyor. Ama ben hangisini ölçmek istiyorum? Hangisini ölçmek istiyorsam onu bağımsız değişken olarak seçerim. Bağımsız değişken etkileyen de. Bağımlı değişken etkilenen de, hatırlayın. Geriye kalan tüm faktörler kontrol değişkeni olarak işin dışarısına bırakılır. Sabit tutulur. Bunun diğer adı sabit tutulan değişken olarak da aklınızda kalabilir. Araştırmada incelenen bağımlı ve bağımsız değişkenlerin sonucunu etkile, etkileyebilecek diğer değişkenlere biz kontrol değişkeni deriz. Ve biz bunu deney üzerinde sabit tutmaya çalışırız. Deneyde bu değişkenler sabit tutulur. Örnek verelim. Örnekte neyi inceleyelim? Yine fotosentez üzerinden gidelim. Işık miktarının fotosentez üzerindeki etkisini incelemek için deney düzeneği kurulduğunda demişim. Burada bir deney düzeneği kurmuşum. Işık miktarı. Birinde gün ışığına maruz bırakmışım bitkimi, birini karanlık bir ortama terk etmişim. Acaba diyorum fotosentez ne olacak? Ee, Bunu birçok faktör seçebilirdim. Ben sadece aydınlık, karanlık ortam diyerek seçtim. Yani ışığın etkisini gözlemlemeye çalıştım. Ee, işte yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta yapabilirdiniz. Acaba hangisinde daha iyi fotosentez yapıyor gibi bir deney düzeneği de kurabilirdiniz. Burada benim anlatmaya çalıştığım şey sadece bağımlı değişken, bağımsız değişken, hipotez cümlemle ışık miktarının fotosentez üzerinde etkisi. Peki neyi etkiliyorum, neyi inceliyorum? Fotosentezi inceliyorum. Fotosentez olacak mı, olmayacak mı? Hızlı mı olacak, yavaş mı olacak? Fotosentez hızını inceliyorum dersem bağımlı değişkenim oluşan sonuç. Fotosentez çıkışı, yani fotosentezi gözlemlediğim için bağımlı değişkenim fotosentez hızı olur. Peki neyin fotosentez üzerindeki etkisini inceliyorum? Işık miktarının fotosentez üzerindeki etkisini inceliyorum. Dolayısıyla ışık miktarı bağımsız değişken olur. Fotosentez etkisi, yani bunun çıktısı, asıl incelemek istediğim, gözlemlemek istediğim şey bağımlı değişken olur. Dolayısıyla bağımsız değişken ışık miktarı, bağımlı değişken fotosentez. Peki ben burada ne öğrenmek istiyordum? Kontrol değişkenlerim. Ne demek kontrol değişkenlerim? Düzenekleri kurmuşum. Birinci durumda yirmi beş derece e, sıcaklık, ikinci durumda yirmi beş derece sıcaklık. Birinci durumda karanlık ortam, ikinci durumda aydınlık ortam. Zaten ölçmek istediğim şey ışık miktarıydı. Yani ışıkla nasıl fotosentez değişiyor diye. Birinde karanlık ortam, birinde aydınlık ortam sunmuşum. Yeterli su ve karbondioksit, yeterli su ve karbondioksit ikisine de sağlamışım. İşte diğerleri aydınlık ve karanlık ortam, hani ışık miktarını ölçeceğim ya, bağımsız değişkeni ışık miktarı olarak seçtim. Bunlar değişirken, bağımsız değişkenler değişirken diğer etkile, etkileyebilecek faktörlerin değişmemesi, ortamda sabit olarak tutulması bizim için kontrol değişkenleri olduğu anlamına gelir. Yeterli ve su, su ve karbondioksit, yeterli su ve karbondioksit diyorsam bu bir kontrol değişkenidir. Sıcaklıkları sabitse bu bir kontrol değişkenidir diye rahatlıkla e, mümkün olduğunca anlayabileceğiniz seviyeye getirmeye çalıştım. Umarım örneklerim sizin üzerinizde faydalı olmuştur. Bundan sonra derslerimde işte bağımlı değişken, bağımsız değişken diye anlattığımda çok daha net bir şekilde anlayabileceğinizi umuyorum. Sorularda yine anlayabileceğinizi umuyorum. Örnekler çoğaltılabilir gençler. Bizim derdimiz bağımlı değişken ne demek, bağımsız değişken ne demek, kontrol değişkeni ne demek, bu konulara hakim olmak. Emin olun şu anda L G S sınavına hazırlanırken bunu çok iyi kavrarsanız lisede de çok rahat edeceksiniz, üniversitede de çok rahat edeceksiniz. Hatta daha sonrasında lisansüstü bir eğitim almak isterseniz orada da çok rahat edeceksiniz. Hepinize sevgilerimi, Ee, ve e, başarılarımı diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen videolarımı takip etmeye devam edin. Aşağıya yorum bırakırsanız, mesela siz de benim kurduğum gibi bir hipotez, ölçmek istediğiniz bir şeyi ve ona bağlı olan bir şeyi e, <coughs> belirtebilirseniz, bu bağımsız değişkendir, bu bağımlı değişkendir gibi açıklamaya yazma isterseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Umarım anlattıklarım anlaşılmıştır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.